Çukurovalı abi, hiç duymadın mı?
Duymadım.
İşte şimdi duydun.
Evet arkadaşlar, hepinize selam. Bugün birlikte Minecraft'ta seedlere gireceğiz. Lütfen videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Bunları yaparsanız beni sevinirsiniz.
Gemi
Yorumlarda yazın yani faydalı oldu mu diye. Şimdi seedimize giriyoruz. Eksi 947 947
İçer misin?
165 165 103
Gel hele sıkılma, otur yanıma.
0 3.
Ay ne güzel bıyıkların varmış senin.
Gir. Evet arkadaşlar.
Ay boz bıyıklarını seveyim senin. Ay canım benim.
Yahu deli çavuş delirdi. 2 puan alacak.
Arkadaşlar. Hala telefondan çıkıyorum. Denizin kalbi diye bir şey varmış arkadaşlar. Ve onun ne işe yaradığını da çekeceğim. Evet, şimdi beni takip edin.
Sen kaymakam değil misin?
Arkadaşlar, burası tepeden görünüşe çok büyük bir köy. İsterseniz haritadan yapalım. Evet arkadaşlar, böyle. Şimdi öbürki tarafa gidiyoruz. Burası da var. Ama burası farklı bir yer. Çünkü ileri karakol da var. Bakın. Böyle. Bu kadar yani. Şimdi bundan çıkıp başka bir site giriyoruz. Öbür şeye girelim. Şimdi bu öbürkü sit ise 542 542 600 6308 6308 6308 38.
Lütfen videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Bunları yaparsanız beni sevindirirsiniz. Siz bunları yapanları çok severim. Gerçekten. Şimdiki köy ise buradan. Doğacağınız yer burası ama burası geceymiş. Denizin orta yeri yani. Çok güzel bir köy. Buranın gizemli yeri var. Neresi biliyor musunuz? Alt. Gemi de var da yani burada. Yani gemi enkazı da var da. Çok uzaklarda. Siz bulursunuz yani. Vaktimi harcamayın diye yapmıyorum. Bir dakika ya. Burası. Işığını açmadım ki ben. Burası kütüphaneymiş. Köyümüz böyledir. Arıyoruz. Ya burada olması lazım. Burada end portalı var. Size söyleyeyim, burada end portalı var. Evet, işte burası. End portal burası. Çık bu dünyadan ve başka bir site giriyoruz. Ondan sonra videomuz bitiyor. Ondan sonra da yani.
Billahi de o ağrının ömrü bu krem birlikte, bu merhemle birlikte, merhem derler eskiden. Evet. Bu merhemle birlikte vallahi de billahi de 5 dakika.
Yani hani şey var ya arkadaşlar, hani attığım şeyler part 4 değil yani, bununla alakası yok.
Çeker ya, o ağrıyı nasıl çektiğini görecekler.
Seedimiz şudur 999.
Mucize bitki kullanmayanlar varsa illaki eşinden dostundan yani duymuşlardır. Benim de ben tabii. Onlar nasıl kurtulmuşsa sizler de kurtulacaksınız.
Bana ne?
Şimdi bugün tabii ki
Arkadaşlar öyle bir şarkı vardı, onu söyledim.
niye? Tuncay Bey.
Ya şarkı dinlemek günah şu an.
Mucize adı altında. Aynen, mucize adı altında yani o kadar saçma hareketler var ki ve bunlara inanan insanlar var. Biz yıllardır bu ekranlardan düşmediysek bizim ürünümüz gerçek diye. Evet. Bizim ürünümüz onaylı diye. Bakanlık onaylı. Evet. Bunun ötesi yok. Bakanlık neden onay veriyor? Test sürecinden geçiyor bizim ürünümüz. Tuncay Bey. Evet. Bütün testleri tamamlıyor. Sonrasında onayını alıyor. Yani insanlar bunu rahatlıkla kullanabilir diye bakanlığımız onay veriyor. Evet. Bütün devlet büyüklerimize de buradan selamlarımızı gönderelim aynı zamanda. Şimdi bugün
Arkadaşlar çıkalım buradan. Aha.
4 kutuyu 100 liraya, 120 liraya kargo ücretiyle 130 liraya kadar gönderenler var. 4 kutu. İnternette benim ürünümün aynısını, kutusunu aynısını yapamazlar da.
Evet.
Yapamaz. Kutusunu yapmışlar. Adam bir tanesini 120 lira diyor Tuncay Bey. Çakması. Yani bugün ne yapacağız, ne edeceğiz?
Burası tamamıyla köy.
Biz bu sahtekarlardan, bu namertlerden nasıl kurtulacağız diye düşünürken
Bakın. Bu tarafı da köy. Öbür tarafta da iri karakol var. Dediğim gibi.
1 lira kazanmak ben bugün 10 kutu gönderiyorum. 10 kutu.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşürüz ve bye. Lütfen videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı bilmeyi unutmayın. Bunu yaparsanız beni seviniriz. Görüşürüz. Hoşça kal. Bay bay. Bay bay.
Kutu gönderdiler.